Hepinize merhaba arkadaşlar. Mega kumbarayı açıyorum. Biraz çatladı ama bir şey olmaz zaten. Bakalım neler çıkacak. O kadar yıldız falan yaptık. Tıkladık. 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 Açılıyor. 70 mücevher geldi. Altın geldi. Güç puanı geldi. Biz çok kasamamışız. 9 tane falan. Destansı.
Epic.
Hadi gizemli olur mu? Olmadı. Biraz oyunun sesini kısayım dedim. Çok var çünkü. Tıkladım. Ender. Ender. Dur, göze tıkladım. Olmadı. Taktik yapalım o zaman. Göz. Ağız.
Epic.
Göz. Aşağı. Olmadı. Ya hiç de emoji falan kullanmam. Gizemli. Ağız.
Mythic.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bakalım bakalım ne çıktı. O 200 az kaldı bakayım. Bayağı az kaldı.
Rare.
Hadi efsanevi ya. Göz. Ağız.
Super rare.
Göz. Yukarı. O zaman Ronaldo sağdan, Messi soldan, Lewandowski ortadan ve Quaresma. İnşallah çıkar son hediye. Şu aydınlık kısma tıkladım. Ender olsun efsane ve bastım. En çok sarı renge basıyorum. Böylece efsane bir rengi ya. Tıkladım sarıya. Tekrar sarı renge tıkladım. Olmadı, destansı çıktı. Ne geliyor? Yeni karakter. Ha yok, şey kostüm geldi. Şey zannettim ben bunu ya. Bayağı da hediye geldi gördüğünüz üzere. Ben o gelen şeyi şöyle göstereyim. Şak zannettim ya bir an. Neyse, video bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Ben de kupa düşmüşüm. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bay bay.